Ama mesela bizde o Gavs dedikleri şey, mesela Gavs, Gavs kime diyorlar bakın. Bu Gavs kelimesini çok duymuşsunuzdur. Tarikat şeyhlerine hep Gavs derler değil mi? Gavs kim? Darda kalıncık, kalındığı zaman sığındıkları, bak şu, şuraya bak, o şey de öyle. Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyh. Yani kendisi her şey kendisi her şeyi koruyor ama hiç kimse onu korumuyor. Yani her şeyi koruyanın Allah olduğuna bunlar inanıyor. Fakat Gavs inancı yani Mekkelilerde yok. Mekkeli müşriklerde Gavs inancı yok. Diyor ki bak, tarikatçılar darda kalınca sığındıkları ve yardım istedikleri kutuptur. Az önce söyledik ya, ben işte uçaktan düşerken yetiş ya Abdülkadir Geylani dedim, geldi yetişti. Mekkeli hiçbir müşriğin aklına bile gelmez böyle bir şey. İşte ayet işte. Ayeti görüyorsunuz. Efendim, darda kalan sufiler yetiş ya Gavs diye Gavs'a sığınırlar. Gavs olarak bilinenler, bakın Gavs olarak bilinenler kimmiş? Esma ve sıfat-ı ilahi mazharı sayılırlar. Yani Allah'ın bütün isim ve sıfatları onun üzerinde oluşuyor. Allah'ın isim ve sıfatları oluşan kim ne olur? Ne Allah olur. İşte ne diyor? İşte ben ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm diye bugün televizyonlarda şey yapıyor. Böyle bir inanç Mekkeli müşriklerde yok. Yani biz o Mekkeli müşriklere tukaka ederek aslında yanlış inancı da örtmüş oluyoruz. Yani bu yanlışın yanlışını da örtmüş oluyoruz. Ondan sonra Allah'ın isim ve sıfatlarının onların şahsında ortaya çıktığına inanılır. Şimdi ha bak, kutup kelimesi ondan önce var. Kutup, kutbul aktap hep bunu söylerler. Kutup. Kutup neymiş? Kainatta tasarruf sahibi. Evreni yönetmede yetkili demek. Ama az önce işte Yahya'nın okuduğu ayette Mekkeliler bu yetkinin sadece Allah'ta olduğunu kabul ediyor. Ama bugün tarikatlarda öyle değil.
O bile yok yani.
O da yok. Mesela şeyin e, Abdülkadir Geylani'ye mal edilen bir kitap var biliyorsunuz. Ne, ne, neydi? Futuhatul Gaybiye'ydi galiba, değil mi?
Burası yok değil mi?
Öyle bir kitap var. El Füyuzatur Rabbaniye. Ha. Diyor ki göklerde ve yerde benden habersiz bir sinek bile kanadını çırpamaz diyor.
Bunu Abdü, Abdü, tabii ki Allah olur, başka bir şey olmaz.
Bu Allah olur yani.
Abdülkadir Geylani bunu söylemiş söylememiş o ayrı bir şey ama şu anda Abdülkadir Geylani diye adını verdikleri birisinin bunu söylediği ifade ediliyor. Ondan sonra diyor ki bir elim diyor balığın karnında. Şimdi dünyanın balığın sırtında olduğuna inanıyorlar ya eskiden. O da balık, balık altta duruyor, dünya onun sırtında, balığın karnına koymuş bir elini. Öbür elim de yedi göğün üstündedir. Bu ikisi arasında benden habersiz hiçbir şey olmaz.
Demek ki semavatın ve arzın sahibidir.
Semavatın ve arzın sahibidir. Diyor ki işte Nuh tufanı diyor, benim avucumun içinde oldu diyor. İbrahim ateşten ben kurtardım diyor. Yani benim rahmetimle ateş ona diyor şey oldu. Hep sayıyor, sayıyor da sayıyor. Ve işte bu bizde tarikatların inancını oluşturuyor.
Kadiriye tarikatının en adına hitap ediyor.
Ya Kadiriyet, tarikatların hemen hepsinde bu kabul ediliyor. Yani Mekkeli müşrikler böyle bir inancı duysalar fena halde karşı çıkarlar. Böyle saçmalık mı olur derler. İşte bu ayetleri görüyorsunuz. Evet.